Merhaba, ben Raquel Habib. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu üçüncü videomda sizlerle mindfulness yaşam biçiminin ya da mindful olma halinin 9 temel tutumundan bahsedeceğim. Mindfulness olana an ve an yargısızca farkındalıkla bakabilme halimizdir. Mindfulness'ın bir yapma hali değil, bir olma hali olduğunu, hatta bir yaşam biçimi olduğunu ve nedenlerini ilk videomda anlatmıştım. O videoyu seyretmek için yukarıdaki linki tıklayabilirsiniz. Günlük pratiklerimizi ve deneyimlerimizi mindful bir yaklaşımla yaşamayı bir zorlama veya çabalama haline dönüştürürsek, bu bizim üzerimizde sadece ve sadece stres yaratan bir etken olacaktır. Bu noktada mindfulness yaklaşımını hayatımızda deneyimlerken kendimize katacağımız özelliklerden bahsetmek istiyorum. Bu özellikler Jon Kabat-Zinn'in kendi deyişiyle mindfulness'ın temel tutumlarıdır. Başlangıç zihni, olana kabul verme, güven, sabır, bırakabilme, çabasız çaba gibi tutumlar hayatımızın her alanında uygulanabilir. Ve bu da hayatımızın kalitesini arttıracak bir etki yaratır. İlk olarak başlangıç zihni, yani başlangıç zihni denen tutumdan bahsetmek istiyorum. Başlangıç zihni tutumu mindful olma halini içselleştirebilmemiz için çok iyi bir başlangıç noktasıdır. Çünkü her an yeni bir andır. Şu anın içinde daha önce hiç var olmadık. Ancak yaşadığımız şu ana geçmişten o kadar çok şey taşıyoruz ki bunu farkında mısınız? Arzularımız, isteklerimiz, duygularımız, beklentilerimiz hepsini geçmişten şu ana taşırız. Ve bu da bizim anın içinde gördüklerimize ilk kez görüyormuşçasına bakabilmemizi engeller. Başka bir deyişle olanlara kendi filtremizden bakmış oluruz. Bu çok tanıdık ve insani bir yaklaşım olmakla beraber farkında olmadan yaptığımızda bizleri ön yargılı olmaya itebilir. Bir örnek vermek gerekirse bir restorana gittiğinizi varsayalım ve daha önceki gelişinizde burada çok keyifli bir zaman geçirmiştiniz. Kısıtlı bir zamanınız vardı, yemek çok hızlıca 10 dakikada gelmişti. Hesap bütçenize uygundu. O gün buraya ulaşımda çok hızlı varmıştınız. Yanınızda sevdiğiniz bir dostunuz size eşlik ediyordu ve bir de üstüne üstlük en sevdiğiniz yemeği yemiştiniz. Bir ay sonra tekrar bu restorana giderken muhtemelen aynı beklentiyle gidersiniz, değil mi?
Bu kez gittiğinizde akşam saati yağmur yağarken trafiğin yoğun olduğu bir saatte denk geldiğinizi düşünün. Arabanızı park edecek yer bulamadınız. Restorana gelince masanız hazır değildi. 30 dakika beklemek zorunda kaldınız. Restoran çok dolu olduğu için de ısmarladığınız yemek 20 dakikadan daha uzun sürdü. Uyarmanıza rağmen de yemeğinize hiç istemediğiniz bir ekleme konmuş. Hesapta da bir hata yapılmış. Şu an ne hissediyorsunuz? Bu restoranın hakkında ne düşünüyorsunuz? Muhtemelen ilk deneyiminize bakarak yola çıktınız, beklentinizden çok uzak bir noktaya düştünüz, değil mi? Ve belki de bir daha buraya gelirken iki kere düşüneceksiniz. Kuvvetle muhtemel daha önce geldiğinizde edindiğiniz iyi deneyim beklentinizi yükseltmişti. Bu yaşadığınız aksilikler ilk sefer gelseydiniz belki daha tolere edebilir bir düzeyde sizi etkileyebilirdi. Ancak beklentiyle gelmiş olmanız sizce tepkinizi ne kadar etkiledi? İlk seferden sizde kalan tutuma tutunarak bir deneyim yaşama arzusuyla gelmiş olabilir misiniz? Başlangıç zihni tutumu birçok sefer hayatımıza, olaylara verebileceğimiz tepkileri olumlu yönde etkiler. Eski deneyimlerimizi yok saymadan o deneyimlerden edindiğimiz beklentilerimizi, çıkarımlarımızı ve yargılarımızı farkındalıkla kenara bırakmamızı sağlar. Hayatımızdaki olumsuz deneyimlerden referans aldığımız gibi olumlulardan da referans alırız. Ve hepsine sıkıca tutunuruz ki gelecekte kararlarımızı onlardan ders alarak verebilelim. Bu insanoğlunun çok güçlü bir becerisi olmakla beraber aynı zamanda bazen de kısıtlayıcı bir deneyim yaşamamıza sebep olur. Olaylara başlangıç zihniyle bakmak, hoşumuza gitmeyen eski deneyimleri unutmak veya onlar olmamış gibi varsaymak demek değildir. Sadece geçmiş deneyimlerin yanında yeni deneyimlerin içindeki olasılıklara da kendimizi açık tutma haliyle yanaşmak demektir. Yeni olasılıklara açık olmak hem ilişkilerimizi hem de olaylar karşısında bize daha fazla hareket alanı sağlar. Bunun için en çok ihtiyacımız olan şey olaylara daha meraklı bir gözle bakabilmektir. Başlangıç zihninde olmadığımızı nasıl anlarız? Eğer sürekli genellemeler ve varsayımlar yapıyorsak, başlangıç zihninde olmakta zorlandığımızın işareti olabilir bu.
Genellemeler bizim geçmişten getirdiklerimizin filtresiyle baktığımızın göstergesidir. Ki gene hatırlatmak isterim ki bu yanlış ya da kötü bir tavır değildir. Bu tavrı ne zaman ve nasıl kullandığımızı farkında olduğumuz sürece ve gerektiğinde bu tutumu bir kenara koyarak yeni olasılıklara alan açabildiğimiz sürece bu hiçbir zaman bir sorun teşkil etmez. Zihnimiz bazen o kadar çok bildiğimiz bilgilerle doludur ki kendimizi bazı konularda uzman sanırız. Ve bu da hayatımızdaki yeni olasılıklara yer açmamızı engeller. Uzman zihninde yeni olasılıklar daha azdır. Oysa başlangıç zihninde olanlara sonsuz olasılıklarla bakabilme mevcudiyeti vardır. Başlangıç zihnini hayatımızın her alanına taşımamız çok önemlidir. Sabit düşüncelerimize ve sonuçların ne olacağı konusuna takılıp kalmadığımızda hem kendi hayatımızda hem de başkalarının hayatında birçok yeni fırsatların doğmasına alan açmış oluruz. Ve özellikle başlangıç zihni tutumu, bu tutumu ilişkilerimize taşıdığımızda insanların değişebileceği fikrine de kendi zihnimizde alan açarız. Onlara da eski kalıplarımızdan bakmadan olasılıklarla bakmış oluruz. Bu da onların oldukları gibi görünmenin ve oldukları gibi olmanın mutluluğunu ve özgürlüğünü yaşamalarına sebep olur. Bu ikili ilişkilerimize yansır ve ilişkilerimizi güçlendirir. Başlangıç zihniyle paylaştığım bu video hakkındaki bütün yorumlarınızı ve fikirlerinizi duymak için sabırsızlanıyorum. Şimdi hazırsanız bir sonraki videoda yargısız olma tutumu hakkında konuşacağız. Bu videoyu seyretmek için yukarıdaki linke basabilirsiniz. Sevgiyle kalın, anda kalın. Görüşmek üzere.